Merhaba. Bugün seninle birlikte Salihli Açık Kurs Merkezi'nin TYT kimya notlarını şöyle bir karıştıracağız. Elimizdeki notlarda neler var? Plazma hali var, su ve hayat ilişkisi, bir de tabii hepimizin derdi olan çevre kirliliği konuları. Yani hava, su, toprak kirliliği. Amacımız ne? Bu temel kimya konularından en vurucu, en akılda kalıcı bilgileri senin için özetlemek. Hazırsan başlayalım mı hemen? İlk konumuz plazma. Notlarda iyonize gaz diye geçiyor. Tanım bile biraz hani farklı geldi bana.
Evet, evet.
Ama asıl bomba şu. Evrenin, dikkat et, %99'undan fazlası plazma halindeymiş. Bu oran yani akıl alır gibi değil, değil mi?
Kesinlikle öyle. Biz hep katı sıvı gaz diyoruz ama evrenin aslan payı plazma aslında. Hani günlük hayatta da görüyoruz o şimşekler, yıldırımlar.
Aa evet.
Mum alevi bile o titreyen kısım plazma içeriyor. Ve tabii ki güneş, yıldızlar, devasa plazma topları onlar.
Peki sadece doğada mı bu? Notlarda kullanım alanları falan da yazıyor muydu? Şey gibi, teknoloji.
Olmaz mı? Tabii ki var. O caddelerdeki renkli neon tabelalar, işte onlar plazma, izlediğimiz plazma ekranlar.
Aa, evet doğru.
Tıpta mesela sterilizasyon için kullanılıyor. Mikropları öldürmede etkili. Bir de sanayide ark kaynağı denen yöntemde.
İlginçmiş özellikleri de. Elektriksel olarak nötr diyor notlar ama ısıyı elektriği iyi iletiyorlar. Manyetik alandan da etkileniyorlarmış. Gaz gibi değil yani bu noktada.
Aynen öyle. Yoğunlukları düşük belki katı ve sıvılara göre ama bu enerji yüklü halleri onlara özel yetenekler veriyor diyebiliriz.
Hmm.
Şimdi bu yüksek enerjiden biraz daha hayatın kendisine yani suya geçelim mi?
Hı hı. Notlarda suyun önemi çok net anlatılmış.
Ah evet, su. Olmazsa olmazımız gerçekten. Sindirim dedin, vücut ısısı, bitkilerdeki o fotosentez olayı, besinlerin taşınması, her şey suya bağlı neredeyse. Kesinlikle.
Ama notlarda bir de şeyden bahsediyor, suyun miktarı ve kalitesi. Bu da önemli bir nokta sanırım.
Hem de nasıl? Bak, dünyadaki bütün suyun sadece %3'ü tatlı su. Sadece %3.
Çok azmış.
Ve işin daha da hani düşündürücü tarafı bu %3'ün de büyük kısmı ya buzullarda donmuş halde ya da yer altında ulaşması zor yerlerde. Yani bizim kullandığımız, içtiğimiz temiz su miktarı aslında inanılmaz kısıtlı.
Bu durumda su tasarrufu şart tabii.
Şarttan da öte, zorunluluk.
Bir de şu sert su, yumuşak su ayrımı var notlarda. Sert su neydi? İçinde bolca kalsiyum ve magnezyum iyonu olan su.
Evet, C artı 2, Mg artı 2 iyonları. Peki bunun bize ne etkisi var günlük hayatta? Hani içiyoruz, kullanıyoruz.
Şöyle, bir kere tadı genellikle pek sevilmez sert suyun. Daha pratik etkisi ise sabunla ilgili. Sert su sabunun köpürmesini engelliyor.
Aa, o yüzden mi bazı yerlerde sabun köpürmez?
Aynen o yüzden o iyonlar sabunu bağlıyor, etkisizleştiriyor, daha fazla sabun harcıyorsun boş yere. Bir de evlerdeki en bilinen dert ısıtınca kireç bırakması. Çaydanlık dibi, ısıtıcılar.
Beyaz beyaz tortu oluyor, evet.
İşte o kireç. Yumuşak suda bu iyonlar az olduğu için hem içimi daha iyi hem de temizlikte daha verimli, daha az sabun gidiyor.
Anladım. Su meselesi böyle hassasken çevre kirliliğine geçmemek olmaz. Notlarda hava kirliliğiyle ilgili ciddi başlıklar var.
Evet, maalesef. Mesela azot oksitler yani NOx, bir de karbondioksit CO2. Bunlar meşhur sera gazları. Atmosferde birikip dünyayı ısıtıyorlar. Yani küresel ısınma dediğimiz şey.
Bir de kükürt oksitler vardı sanki, SOx diye geçen.
Doğru. Özellikle SOx, onlar da havadaki suyla birleşince asit yağmurlarını oluşturuyor. Çok tehlikeli.
Asit yağmurları, etkileri ne peki tam olarak? Notlar neler diyor?
Epey yıkıcı etkileri var. Bitki örtüsüne yani ormanlara zarar veriyor, toprağın kimyasını bozuyor, gölleri, nehirleri asitlendirip oradaki canlıları öldürüyor. Hatta tarihi eserlere, binalara bile zarar veriyor, aşındırıyor zamanla.
Vahim durum. Bir de ozon tabakası vardı. O da hava kirliliğiyle mi ilgili?
Evet, dolaylı olarak özellikle kloroflorokarbonlar yani CFC gazları, hani eskiden deodorantlarda, spreylerde itici gaz olarak kullanılırdı ya.
Evet, hatırlıyorum.
İşte onlar ozon tabakasını incelten başlıca maddelerden. Ozon tabakası da bizi güneşin zararlı ışınlarından koruyor biliyorsun.
Tabii.
Hava böyleyken su ve toprak ne durumda? Notlarda plastiklerden bahsediyor mesela. Çok çarpıcı bir bilgi var orada.
Hangisi?
Bir plastik şişenin doğada yok olma süresi 1000 yıl diyor. 1000 yıl. Maalesef o rakam doğru. Plastikler çok kalıcı, doğada çözünmüyorlar kolay kolay. Yüzyıllarca hatta binlerce yıl kalabiliyorlar. Bu çok büyük bir sorun.
Sadece plastik de değil sanırım. Ağır metaller falan da var. Kurşun, civa gibi.
Evet. Onlar da genellikle sanayi atıklarıyla toprağa, suya karışıyor. Ve tehlikesi şu, topraktan bitkiye, sudan hayvana, oradan da besin zinciriyle bize kadar geliyorlar. Farkında olmadan ağır metal alabiliyoruz vücudumuza.
Notlardaki şu pil örneği de beni çok etkiledi. Tek bir kalem pil, sadece bir tane 4 metrekare toprağı kirletebiliyormuş.
Kesinlikle. Küçücük pil ama etkisi devasa. İçindeki o ağır metaller toprağı zehirliyor resmen. Sular için de bir tehdit var, deterjanlar.
Deterjanlar mı? Nasıl yani?
İçerdikleri fosfatlar yüzünden. Fosfat suya karıştığında ötrofikasyon denen bir şeye sebep oluyor. Aşırı yosunlaşma yani.
Ha, o göllerin üstünü kaplayan yeşil tabaka mı?
Aynen o. O tabaka hem güneş ışığını kesiyor hem de sudaki oksijeni tüketiyor. Sonuç, balıklar ve diğer canlılar ölüyor.
Peki, bu kadar sorundan bahsettik, notlar bir çözüm öneriyor mu? Ne yapabiliriz bu kirliliği azaltmak için?
Elbette çözümlerden de bahsediyor. Birincisi atık suların mutlaka arıtılması gerekiyor. Hem evsel hem endüstriyel. İkincisi geri dönüşüm. Çok daha yaygınlaşmalı. Plastik, pil, kağıt, metal ayrı ayrı toplanmalı.
Piller özellikle değil mi?
Kesinlikle piller asla normal çöpe atılmamalı. Özel toplama kutuları var, onlara bırakılmalı. Bir de tabii daha az zararlı kimyasallar kullanmak. Hem sanayide hem evde. Doğada daha kolay parçalanan, çevreye daha az zarar veren ürünleri tercih etmek önemli.
Anladım. Evet, Salihli Açık Kurs Merkezi'nin notlarından senin için özetlediğimiz başlıklar bunlar da aslında. Plazmanın o şaşırtıcı dünyası, suyun hayati önemi ama aynı zamanda kıtlığı ve sertlik sorunu, bir de tabii hava, su ve toprak kirliliğinin ardındaki kimya ve tehlikeler.
Şimdi bu bilgilerin ışığında sana ufak bir düşünme daveti. Günlük hayatına bir bak. Kullandığın ürünler, yaptığın seçimler. Acaba hangileri az önce konuştuğumuz bu kimyasal olaylarla, bu çevresel sorunlarla doğrudan bağlantılı olabilir?
Belki o içtiğin suyun sertliği, belki kullandığın deterjanın markası, belki de az önce çöpe attığın o plastik şişe. Bu kimyasal gerçekleri bilmek, farkında olmak, belki de ufak tefek de olsa bazı şeyleri değiştirmek için bir başlangıç olabilir. Ne dersin, üzerine düşünmeye değmez mi?